Merhaba, ben Özgür Koramaz. SolidWorks'te oluşturduğumuz bir parçayı veya montajı üç boyutlu P D F olarak, üç D P D F olarak yani kaydedip karşı tarafa gönderebilmemiz mümkün. Bunu nasıl yapıyoruz? Ekranda gördüğünüz parçayı kaydetmek istiyorum ben. Farklı kaydet diyorum. Kayıt türünü buradan Acrobat P D F yani seçiyorum. İsmini düzenleyebilirim. Ve seçenekler bölümü var bakın. P D F renkli olarak ver. Yani şuradaki gördüğümüz renkler P D F'te çıksın. Metin tiplerini göster diyebilirim. İşte yüksek kalitede çizgileri göster diyebilirim. Bunların tüm seçenekleri böyle düzenleyebilirim. Ben şunlar aktif olmasını istemiyorum. Tamam dedim, seçeneklerimi ayarladım. Sonra bakın iki boyutla üç boyut arasındaki fark sadece üç B P D F olarak kaydet. Yani üç D P D F olarak kaydet diyorum. İsmini aldım. Masaüstü diyorum ve kaydet dedim. üç D P D F olarak kaydetmiş olduk. Sıra geldi orada açmaya. Açtığımızda neler yapabiliyoruz, ne değişiklikler yapabiliyoruz ya da neleri görebiliyoruz. Onları inceleyeceğiz. Acrobat Reader'da yani P D F'i açmış oldum. Ne yapabiliyorum? Bakın ekranıma aynı parçam geldi gördüğün, gördüğünüz gibi. Zoom yapabiliyorum. Parçamı çevirebiliyorum. Bunun çıktısını alabiliyorum. Ayrıca arka font bakın beyaz geldi. İstediğim renge bunu dönüştürebilmem mümkün. Sağ tuş dedim. Viewing Options diyorum. Select a Background Color diyor. Yani arka fontu değiştirebiliyorum. Örneğin şu şekilde mor olsun dedim. Bakın arka fontunu değiştirmiş oldum. Ayrıca bakın unsur ağacını da buradan görebiliyorum. Model bölümü açılıyor. Bakın parçalarım burada mevcut. Liste halinde. Tabi bunlara müdahale edemiyorum ama liste halinde burada görebilmem de mümkün. Örneğin bir e, karşı firmaya teklif göndermem gerekiyor ya da parçanın sadece e, tasarım aşamalarını göstermem gerekiyor. Bu şekilde P D F olarak gönderirim. Karşı tarafın yine bir program kurmasına gerek kalmaz. Bu şekilde bakar, bakar, inceler ve üzerine de konuşabilir, konuşabilmemiz mümkün olur parçalarımızın. Bu şekilde P D F olarak kaydedebiliyoruz. Sadece farklı kaydet deyip P D F'de seçmemiz lazım ve karşı tarafa göndermemiz gerekir.